Kargosu gelen adam ne ya? Merhaba ben Özgür Turhan. Hayatımın ya, tehlikede olduğunu... Bir şey söyleyeceğim daha. <laughs> Bak bu kargocu muhabbetlerinden isim vermiyordur gerçi de. Düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. Etrafımda bir takım paranormal olaylar oluyor. Kargom aynı gün içerisinde evet. bana teslim edildi. Daha önce böyle bir şey <laughs> olmadı. <açtı>. Neden şimdi? <laughs> bu bana da oluyor. Doğru. Doğru, Doğru sakin ol oğlum. Şimdi çok güzel şakaydı tebrik ediyorum. Kargom teslim edildi şakası. Şaka değil mi? <laughs> Kimsin sen? Kimle konuşuyor böyle? Kargomu kontrol ediyorum. Teslim edildi gözüküyor. Daha önce bir kere daha başıma gelmişti ama onda yarın evet, teslim edildi benim olarak Benim de başıma gözüküyor. geldi bu. Herhalde evde sıkıntıdan zaman makinesini icat ettim. Ertesi gün teslim edilecek kargoları ertesi güne ışınlanarak kendi kendime teslim alıyorum gibi bir mantık kurdum. Aşırı mantıklı geldi. Elimde tutuyorum. Geometrik bir şekil var ama... Kargo memin değilim çünkü bu geometrik şekli daha önce görmedim. Aynı günde teslim edildi. Çünkü kargo dediğim böyle bir şekilde olmamalı. En az bir kere devre... Ne reklam? Amazon reklamı <laughs> rekla mı olur lan? Aç ...dikilmesi Güzel lazım kargonun. Yani. Bana daha önce bir Hatırlı kargo geldiğinde geldi. sürrealist bir Salvador Dali çalışması zannettim. Çalışmanın ismi Akan Kargolar. Üstünde zaten benim ismim de yazıyor. Nasıl teslim edildi anlamadım. Üstünde Luis Buniel yazıyor. Buradan izliyorsa bizi kargo kendisinin gelip benden alabilir. Normalde kargolar gelmez. Benim gelmeyen takip numaradan arşivlediğim bir fotoğraf albümü bile var. Mesela bunu hiç unutmuyorum çünkü gelmedi. 2008 yılında bir sipariş vermiştim. 4 yılın sonunda kargom elime ulaştı ancak kutunun içi boş çıktı. Herhalde aldığım yerde nasıl olsa gelmez diye içine bir şey koymadı. Bakın 10 hafta önce vermiş olduğum siparişin durumu teslim edilemedi. Teslim edilmedi değil teslim edilemedi. Sanki kargo şube çalışanları Normandiya çıkarması yapıyor da ben buradan silahla savuşturuyorum gibi bir anlam çıkıyor. Teslim edilemedi. Niye öldü? Gün <laughs> uzun süredir geldi bir kargo aradı. Dedi ya. ki abi ben kargo arabasını sana ulaşamıyorum. Şu an Manisa kavşağındayım. Otostop çekerek sana geleceğim dedi ya. Schrödinger şöyle bir deney yapmış. Bir tane kutuya kedi ve radyoaktif madde koymuş. Kargoya vermiş. Nerede belirsiz kargo? Arada bulasın işte. Kuantum mekani. Kedi boş ver. Kutuya ne oldu? Kutu. Kutu nerede? Kutu yok ki kediyi bulasın. Kargo çarpı, kargo yolu eşittir. Evde bulunamayan süre Zaten bu adam her şeyin böyle <laughs> bokunu çıkartarak anlatıp miza yapan değil evet, abi. Evet olayı, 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 dağıtım olasılığı. Yani sonuç olarak bir kargonun aynı günde gelme ihtimali bilimsel olarak sıfır. Araştırmalarım sonucunda Amazon Prime diye bir şey duydum. İlk 30 gün ücretsiz deneme fırsatıyla bedava ve hızlı kargo. Seçili şehirlerde aynı gün kargo imkanı. Özel indirimleri önceden yakalama avantajı. Başta yöresel bir fıkra okuyorum zannettim. Ne? Aylık 7.90 mı? Aynı gün kargo. Hayır lan Biz denk geldi. Dinle dinle. <gülüyor> <gülüyor> çaycı, bas, çaycı bas. linki. Bak ya, aman oğlum. Bak bunlar doğaçlama reklamı. Yapıştır. Ben söylüyorum. Sonunda gülmeyince ve sonu da v şeklinde bitmeyince bir fıkır olmadığını anlamam uzun sürmedi. Yok ben indirimden aldım ya. indirimler 30 dakika önce bana geliyor da. Artık pencere önünde değilim. Kapı önündeyim. Devamlı kargo gelir Bak gene geldi kargo. Ben seni sonra arayayım. Kargo geldi. Evet. Artık geliyor. Artık, <laughs> artık kargoların geldiği için gelmeyen kargolara yazmış olduğum şiirleri bu ölümsüz eserde topladım. İsterseniz Gelme, gelme. Amazon Prime'a girdim acilen. Bir kargo gülümsedi bana gelecekten. Ben seni evde beklerim. Eğer hep sen geleceksen. Yeni takip numaram kamusal mizah 180. Bu dizeleri dedem Yahya Turan'a ithaf. Var ya. Bunu da izleyici yolladık. Kim yolladı lan bunu? Onu sanırım şey yaptı, grep yolu. Bunu şey şey vardı. E, makyaj muhabbeti vardı. Onu izlemiş miydik biz? Evet. Evet, var bir yani birkaç tane çok Dur, güzel kim, yakaladığı videosu var. Üst düzey makyaj mıydı Kamusal öyle şeydi? Kamusal mizah. Nasıl yazdı? Makyaj az çıkar, çıkar. Güzel <laughs> makyaj ya. <laughs> burada... Komusal'a <laughs> komusal <laughs> tecavüz biz... <ettin> abi komusal... <laughs> ne? Bir dakika ben... <laughs> Arama barına baksana. <laughs> evet, baya baya Tok, toksikleştim burada. Bak bunu bütün chat'teki kızlara armağan ediyoruz. Şimdi kızlar izleyip şey diyecek. Ben böyle değilim. Ne alakası var Çok Bakmışlar <laughs> <laughs> bir kere. Kızlar Biz triggerlanıyor. Geç kalacağız ya. Tamam ben makyaj yapıp hemen geliyorum. Hadi geçmiş olsun. <laughs> e, ben böyle değilim. <laughs> <Yeah>, i̇nanılmaz ya. <laughs> Gerçekten. Ben hazırım. Hadi çıkalım. Aa erkencisin ya. <laughs> Baya erkencisin. <laughs> ya geldin ha. Sanki iki saat ben beklemedim de bir başkası beklemiş gibi. İçinde bir huzursuzluk var. Daha çok bekleyebilir miydim? Bir makyaj insanı bu kadar mı değiştirir ya? Bu kim ya? Anlamıyorum evimde biri var. Evimde biri var. Ben... Allah'ım ya. Bu kadar hızlı geleceğini bilseydim buraya oturup zaman kaybetmezdim. Direkt koşar adım seni beklerdim. Öyle gelirdin sen hemen koşarak çıkardın. Rönesans akıyor. Buradan Rönesans akıyor. Buradan reform akıyor. Buradan reform akıyor. Buradan reform akıyor. İnanılmaz bir makyaj bu ya. Bu makyaja yemeğe git gitmemiz yetmez Oscar'a gitmemiz lazım Oscar Buruj'un bir açık tonu olsa ben böyle tepki vermezdim nasıl bir ruj seçimi nasıl bir o göze sürülen adını ne olduğunu bilmediğim o seçimden ben bu makyajın hakkını veremem diye korkuyorum ürperiyorum Allah. Im. 45 kişiyle falan yapman lazım bu makyajı tek kelimeli anbala bela. 200-300 yıl erken yapmışsın bizim uygarlık olarak bu makyajı ne <laughs> bir dakika bir dakika Kız, kızlar bizim işliyor şu an siz taktığınız hazırlanma saat abartmayın be. <laughs> makyaj yapmayı bilmeyenler için bu. Anam Allah Allah. Temiz <laughs> lazım. Makyajı açık arttırmayla bir sanat müzesinde sergilemek istiyorum. Bu makyaja 10 milyon dolar veriyorum. Var mı arttıran var? 20 milyon dolar veriyorum. 50 milyon dolar veriyorum. Bu makyaja 1 milyar dolar veriyorum. Var mı arttıran? Var var. 10 milyon dolar veriyorum. Bu kadar güzellik bir araya tesadüfen gelemez. Allah Harika bir makyaj. <laughs> Einstein'a sormuş size 4 saat dersek demişler kaçını ruj için kullanırsınız demişler. Demiş ki 2 saatini ruju ayırırım demiş. Şu yüz ifadem keşke bir fotoğraf olsa daha bizden sonraki nesiller de bunu görebilse. Yani zaman üstü. Zamanda yolculuk yaptım. Herhalde ruju ya zamanı bitirdim. çıkarma verdim. Verdim. Yani o zaman sana gitti, buradan oraya gitti zaman. Sen yani şu an sanat utanmaz. Tu. Ya bu makyaj değil bu. Makyaj plus S 2X artı 5. Game of Thrones'taki White Walkers'lara yap. Yemin ediyorum Miss Turkey'yi kazandı. Anayasaya madde olması lazım. Makyajı sadece yapmak yetmez. Bu makyajın zorunlu eğitime konulması lazım. Zorunlu ders olarak okutulması lazım bu makyajın ya. Ben kefilim bu makyaja. Bir yere gidelim bunu beğenmeyen olursa geldim ağzıma sıç. Yani bu makyaja bankaya gitsek otomatikman 500 milyarla kredi alırız. Kefile gerek yok. Çünkü tamam reis tamam no, sakin. <laughs> Harika. Bu makyajı sen Devamlı yapsam <laughs> iddia ediyorum küresel ısınma yok olur. Lan bana ne oldu? <laughs> Makyajın telesidir. Makyaj aşağısını yap gene gene mükemmel makyaj. Ruju sil gene çok güzel. Sil gözündeki şey gene çok güzel. Harika. Ya bu makyaja bakınca gözlerimden ırmaklar akıyor. Aşağı ırmaklar akıyor. O ırmağın içinde... Bir de şey vardı değil. ya neydi oturuyor musunuz? Küfürbaz bir adamın ilişkisiyle bir zımbırtı vardı. Bir ara izlemiştik onu.